Bazen eline öyle bir fener geçer ki boyutuna bakıp hafife alırsın ama performansını görünce şaşırırsın. Watton W T altı yüz on tam olarak böyle bir ürün. Ufak, kompakt ama gerçekten iş yapan bir yapısı var. Kutudan fenerin kendisiyle birlikte on sekiz altı yüz elli pil, şarj cihazı ve dilersen üç adet üç A pille kullanabileceğin bir aparat çıkıyor. Yani ister şarjlı kullan, ister pilli. Her duruma göre bir çözüm var. Gövdesi tamamen metal ve elde çok sağlam duruyor. Zorlu hava koşullarında, iş ortamlarında ya da doğada rahatlıkla kullanılabilecek seviyede dayanıklı. Fenerin baş kısmını ileri geri hareket ettirerek zoom yapabiliyorsun. Geniş alanında aydınlatabiliyor, uzak bir noktayı da odaklayabiliyor. Işık tarafında da üç farklı seçenek bulunuyor. Beyaz ışık, sarı ışık, mor ışık. Her biri farklı senaryoda iş görüyor. Sarı ışık özellikle sisli alanlarda daha net görüş sağlıyor. Mor ışık da belirli teknik işlerde oldukça kullanışlı. Küçük yapısı sayesinde cebe, çantaya ya da araç torpidosuna atıp her an yanında taşıyabiliyorsun.